Basabilirsin tabii şimdi çaktırmasına.
Canlı yayında mısın? Neredesin?
Canlı yayında.
Vallahi canlı yayında mısın?
Canlı yayında.
Facebook'ta. Selam millet. Kaç kişi izliyor?
Şu an on üç.
Bekleme yapma.
<laughs> Kapıda beni çok bekletince böyle oldu. Tunç abiyi tanıyan altı bir yazsın. Tanımıyorum yazıyorlar.
Kimsin sen? Kendini tanıt. Oo. Tamam bitiriyoruz. Bye. Kimsin sen söyle.
Bu da bitti. Ben Sitare Ahmet, eski Fenerbahçe futbolcusu. Şimdilerde yönetmen. İstanbul Aydın Radyo Televizyon bitirdim. Seni merakla takip ediyordum. Bayağıdır uzan. Seni ilk tanıdığımda eski evimin önünde neydi o? Segway, aynen.
Vallahi.
Segway kullanıyordun. O an dedim ki aa, çocukluğumun geçtiği sokak. Dedim ben bu adamla tanışmalıyım ve şu an tanıştım. Ben şu an yo merak ediyorum aslında.
Burayı gezmek istemiyorsun herhalde değil mi? İstiyor musun? E, vallahi.
Google'ın Türkiye versiyonu.
Yok be.
<laughs>
Google'ın Balat versiyonu.
Bu galiba o şeydeki zabıta muhabbeti.
Bu daha önceden bu Kurakput projesi içindi. Sonradan bu zabıta projesi için kullandık. Her şeyin burada bir hikayesi var. Dokunsan parmağını hikaye anlatırım yani. Yavaştan minik bir müze gibi yapacağım. Bunlar da son elemanlar. Son burada çalışanlar hepsi. Kazandığımız ödüller. Oo, bu uzun zamandır ötmüyordu ya. Abi bozuk bir saat.
Biraz konuşuyordu.
Ben ilk başta seni YouTube'dan gördüm işte.
Dur lan tamam artık sus.
Gelsin, gelsin bir şey soruyordu.
Bak abi burada.
Tunç yok.
İlk başta dedim ki hani vlog tamam ama bir amacı yok yani vlogun. Tematik değil ama sürüklüyor.
He?
Tematik.
Susmayacak galiba.
Yok.
Ver.
Sus. <laughs> Senin vloglar niye hoşuma gidiyor? Ciddi anlamda çılgınca buluyorum. Çünkü bu kadar iş yapıp en sonunda vlog yapmak. <laughs> Yani bir kere çok mütevazı olduğunu düşünüyorum. Şu an bana kapıyı açıyorsan mesela hani bir edebilirsin.
Oğlum şimdi seni gören herkes de diyecek ki biz buna çat kapı gidebiliriz. Öyle bir şey yok abi. Biz bu adamla komşuyuz, bayağıdır konuşuyoruz yani.
<laughs> Konuşuyoruz zaten bu.
Öyle aynen.
Yani kaç?
Evet.
Dediğim gibi bir samimi buluyorum. İki çok böyle kasıntı durmuyor. Bilmiyorum, sürüklüyor abi yani açık net.
Şeyden soruyorum ha. Bana beni anlat diye değil, geliştirebileyim diye.
Hı hı.
Herkese soruyorum.
Mesela ben akşamları izliyorum. Sen yani ofiste de izlemiyorum mesela. Çünkü günün stresi içerisinde tam net kendime hem kafamı veremiyorum. Ne oluyor ne bitiyor diye. Ve eve geldiğimde bütün stresi bırakıp izliyorum. Açık ve açıyorum bilgisayardan.
Cep telefonundan, bilgisayardan.
Yok, bilgisayardan açıyorum. Daha iyi büyük ekranda.
Süpersin. Vallahi süpersin.
Bakalım bu hafta ne yaptığını çok merak ediyorum. Şu an iş üzerine yakalamışken bir
İzletirim sana istersen.
o merakla bekliyorum abi.
Hiç yapmadığım şey vallahi billahi. Şimdi Alican geldi. Alican'a bir anahtar atacağım aşağı.
<laughs> O nasıl bir anahtar yaparken?
Kaç tane lazım bize? Ne kadar çok o kadar iyi. Yarın sabah dokuz buçukta bu yayında.
Manzaram bayağı iyi.
Ben hiç bu manzaraya bakmıyorum bile artık. İnsan öyle bir şey. İşte.
Mahallenin askerlerin devamı gelecek mi? Bayağı iyiydi.
Mahallenin askerlerinin senaryosu hakkında ne düşünüyorsun? Son film.
İyi, onu da çocuklar yaptı galiba değil mi?
Aynen.
Onu da gördüm. Ama şey yani tabii tam oturtulmamış. Yani çok şey var, akışta bozukluk var. Yani mesela o askerlerde ilk başta ajan gibi var ya aralarında telsizi alıyor falan filan. Orada biraz daha farklı yapılabilirdi. Veyahut da komutan daha farklı tepki verebilir. Direkt git dedi falan. <laughs> Ama çocuk yani ne bekliyorsun ya?
Ha, sen senaryo yazıyor musun?
Tabii.
Biz beraber ne yapabiliriz? Sen bana nerede destek olabilirsin?
Beraber ne yapabiliriz abi?
Şeye destek olabilirsin sanki sen. Atıyorum mahallenin askerleri dördü çekeceğimiz zaman çocuklar senaryo yazdıklarında sen senaryonun üstünden geçebilirsin.
Tamam, problem değil. Geçeriz.
Ha, hiç o zaman açık kalmaz. Hem de herifler de öğrenmiş olur. Hem de senin mahallenin çocukları. Tamam. O zaman mahallenin askerleri dördün senaryo koçu sensin.
Tamam.
Süper. Eyvallah. Bitirelim mi burada?
Bitirelim.
Resul! Resul! Orada mı bilmiyorum ama bir bakayım. Resul! Resul orada mı abi? Resul! Resul orada mı ya? Eyvallah. Ofise kızlar gelmişti ya. Hala oradan kalan dağınıklık var. Bir gün toplanır.